Bugün sizlerle Nur Brawl Stars Alp oynayacağız. Evet, şu an Nur Brawl Stars Alp'ı yüklediyseniz benim kanalımdan gördüğünüz gibi bu Fist diye bir tane kanala katılıp benimle oynayabilirsiniz. Evet, ben buradan tek hesaplaşmayı seçeceğim ve Byron seçeceğim arkadaşlar. Başlayalım.
Sign here with your life.
Evet, şurada Mortis ve Shelly var. Shelly inşallah bana gelmez. Evet, Shelly bana doğru geliyor. Ardından Mortis geliyor. Mortis çok sıkıntı arkadaşlar. Biliyorsunuz Byron'a göre. Mortis bana dalınca evet. Gördüğünüz gibi Mortis çok sıkıntı dedim. Eksi 87. Bir şey olmaz. Bu sefer ben arkadaşlar bakıyorum Edgar ile oynayacağım. Bakalım şuradan bir çift hesaplaşma seçelim. Bu arkadaşıma istek attım. Evet, kabul etti. Savaşçısı Albayrak. Arkadaşımız da seçiyor. Şu an başlaya basacağım. O da bassın. Aa, takımdan ayrıldı. Neden acaba? Ona istek atsam. Evet, kabul etti. Şu an savaşçı seçiyor. Ben hazırı basıyorum. O da Cin'i seçti. İnşallah bu da arkadaşlar. Üzgünüz yaptım öylesini. Evet. Adam bana seçti. Leon seçtim. Evet. Bu arkadaşımız bastı. Tamam. Kulağını yapıştıracağım. Evet, o kulağın nereye giderse diyecektim ki sen de. Evet. Hop, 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 hop. Basıyorum basıyorum da Amber var. Adam kilimi çaldı ya. Oo, hayır. Öleceğim. Şu ikisini saklamak istiyorum nedeni görünmez olduktan sonra. Öylesine yaptım. Evet, hop, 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 hop. Vuruyoruz vuruyoruz, adamlar ölmüyor.
Evet, öldürdüm.
Sneaky time.
Evet. Oh. 8 rütbeyiz. Görünüyorsun. Ve öleceğim. Arkadaşlar, öleceğim. Öleceğim Amber. Amber git. Amber git. Amber git. Arkadaşım. Yardım istiyor diyecektim ki Crow geldi, evet. Öldürürsün. Oh. Oh. Canım. Canım olsun. 12 yüküz. Yine mi Amber? Amber'a tek attım. Oh. Yes, yendik. Bayağı büyük çıkmasına rağmen. Yine yendik ve 135 kupa aldık. 82 dedik. 135 kupa aldık. Arkadaşlar, ben bu sefer şeyi seçeceğim arkadaşlar. Crow.
Get my mark. Nice piece of work. Nice piece of work.
Şununla oynayacağım. Kalkan kalsın. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bay bay. Görüşürüz bir dahaki videoda. Bay bay.